Merhaba çocuklar, bugün sizinle Pinpon oyunumuzu gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle kedimizi siliyoruz. Çok hızlı bir şekilde iki tane kukla ekleyeceğiz ve sahnemize de kaleleri çizeceğiz. Hemen sahneye geliyoruz. Sahnenin dekorlar bölümünden çizim bölümünü açıyoruz. Çubuğumuzu seçip iki tane düz çizgiyle şuraya sağ ve sol kenarlara kale ekleyeceğiz. Bir tanesinin rengi kırmızı olsun. Çubuğumuzun biraz kalınlığını arttıralım. Düz bir çizgi çekebilmek için Shift tuşuna basılı tutarak yukarıdan aşağı bir tane çubuk çiziyoruz çocuklar. Bu birinci kale. Hemen rengini değiştiriyorum. Mavi renkte de ikinci kalemiz buraya yerleştirildi. Sahnemi ayarladıktan sonra <clears throat> kukla olarak da iki tane kuklaya ihtiyacım olacak hemen. Bir tanesi benim çubuğu, kırmızı kalenin kalecisi, ikincisi de mavi kalenin kalecisi. Hemen siyah renkte kalınlığını da birazcık daha arttırarak çubuğumun bir tane düz çubuk çiziyorum. Shift'e basarsak dümdüz bir çubuk çizmemize yardımcı olur. Bunun hemen sağ üst köşeden orta noktasını ayarlıyorum. Ve şuraya koyuyorum. Birinci kalecimiz hazır. İkinci kaleciyi yapmak daha da kolay. Üstüne sağ tıklıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Ve ikinci kalecimiz de hazır. Şimdi kalecilerimizi hazırladığımıza göre geldik topumuzu koymaya. Kukla seçe giriyorum. Bakın buradan istediğim bir yuvarlak top şeklini buraya ekleyebilirim. Futbol topunu koydum şimdilik ve boyutunu birazcık küçültelim. Evet. <clears throat> Gelelim kodlama bölümüne hızlı bir şekilde. Şunların önce bir isimlerini değiştirelim. Kukla 1, oyuncu 1. Kukla 2, oyuncu 2. Oyuncu 2. Şimdi geldik bunları kodlamaya. Oyuncu 1 ile başlayalım. Olaylar tıklanınca biraz büyüteyim. Kukla 1'in tek bir görevi var. Yukarı ve aşağı gitmek. Yani Y düzleminde hareket etmek. Bu yüzden kontrol sürekli tekrarla. Eğer algılamanın içinden boşluk tuşunu buraya koyarım. Kukla 1'i W ve E ile hareket ettirmek istiyorum. W yukarı olsun. Yukarı giderken Y değeri artacak. Aşağı giderken E ile aşağı gitmesini istiyorum. Y değeri eksili artacak. Çünkü Scratch'ta azalt kodu yoktu. Aynı işlemi alıyorum. Diğer çubuğa atıyorum. Bu da yukarı ok ve aşağı okla hareket etsin. Yukarı ok ve aşağı ok. Çalıştırdığım zaman bakın W'ye E'ye basınca bu taraf, yukarı ve aşağı basınca da sağ taraf hareket etti. Geldik topumuzun kodlarına. Topumuzu hareket ettirmek için öncelikli olarak hemen geliyoruz topun içine. Olaylar tıklanınca bir kere top orta noktadan başlasın. Her zaman orta noktaya gitsin. X ve Y'si yani 0 olsun. Bu noktaya gitsin. Daha sonra çocuklar <clears throat> top yönüne dön. Hangi yöne dönsün? Rastgele bir yöne dönsün. Yani bu top hangi tarafa doğru gideceğine rastgele bir şekilde karar versin. Geliyorum. 1 ile 10 arasında sayı tutup bunun içine atıyorum ve diyorum ki 0 ile 360 derece, yani 360 derece bir yuvarlakta istediğin noktadan çıkış yap diyorum ona. Ve şu işlemi gerçekleştir bundan sonra. Sürekli olarak 10 adım git ve kenara geldiysen sek. Bak şimdi. Yeşil bayrağı tıklar tıklamaz belli bir noktadan çıkış yaptı. Ama hep aynı noktadan çıkış yapmıyor bakın. Her yeşil bayrağı bastığımda farklı bir yöne doğru gidiyor farkındaysanız. Ama şu an kaleyi, kalecileri tanıtmadığım için top onların hiçbirini algılamıyor ve sadece hareket ediyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi geldik. Öncelikli olarak kalecileri bir tanıtalım. Yani siyah çubuklarımızı topumuza, diyelim ki siyah çubuklara dokununca bu şekilde hareket edemezsin. Onları geçemezsin. Onlardan sekmelisin dememiz lazım. Bunun için geliyoruz hemen buraya. Olaylar tıklanınca sürekli olarak bunu kontrol edecek oyun boyunca çünkü. Sürekli tekrarla ve geldik. Eğer iki tane kural var. Ya bu buna değecek veya buna değecek. Yani ikisinden birine değdiği zaman bile yeterli olduğu zaman biz veya kullanıyorduk. Geliyoruz veya'nın içine hemen kimlere dokunduğu zaman bu işlemler olacak. Koyduk. Diyoruz ki oyuncu 1 veya oyuncu 2'ye dokunur ise şunu yapacak. Derece dönü alıyoruz. Şuradan 15 derece dönü alıyoruz. Buraya diyoruz ki burayı kendiniz de ayarlayabilirsiniz çocuklar. Ben 140 ile 180 arasında bir derece dönüştürmek istiyorum. Böyle daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ama buradaki derecelerle oynayabilirsiniz siz de. Ya bu tamamen oyununuzun akıcılığına göre belirlediğimiz bir yöntem. Ve diyorum ki 10 adım git.
Ve şurada birazcık bekle. 0.1 saniye bekle. Niye? Çünkü tekrardan burada hızlı bir kesinti yapmamız iyi oluyor. Yani burada bir bekletmediğimiz zaman bazen bir bocalamaya girebiliyor top. Bakalım deneyelim şimdi. Ne oldu? Yakalayalım. Hop, yakalayabildik mi? Arkada yakaladık ha. Şimdi oldu. Evet. Bakın topum karşılıklı oynuyor şu an. Geldik şimdi asıl önemli yerlerden biri olan kaleye ayarlamaya. Ama kaleye ayarlamadan önce bir şey yapmamız lazım. Yani bu kalelere gol olacak. İki tarafa da bir puan çizelgesi oluşturmamız gerekiyor. Bu oyunumuzun bir de süresi olması lazım. Sonuçta bir maç gibi düşünün. Bir dakikalık da süre yapacağız. Yani o zaman 3 tane değişkene ihtiyacım var çocuklar. Oyuncu 1, oyuncu 2 ve süre. 3 tane değişken oluşturdum çocuklar. Oyuncu 1, oyuncu 2 ve süre. Üstlerine çift tıklayınca şu şekilde ufalıyorlar. Bunu buraya çekelim. Süreyi de ortaya alalım. Şimdi öncelikle şurayı biraz küçülteyim ki daha büyük bir alan çıksın bize. Şöyle. Hatta bunu da bir tık küçülteyim. Yoksa sığdıramayacağız kodlarımızı. Şöyle şunları kenara alalım ve diğer kodlarımızı yazalım. Şimdi geldik buranın puanlamasını yapmaya, gol attırmaya ve süreyi yapmaya. Öncelikle gol attırma bölümünden devam ediyoruz. Tıklanınca öncelikle oyuncu 1 ve oyuncu 2'nin puanları sıfırlansın. Yani oyuna başladığımızda herhangi bir puanları olmaması gerekiyor. Bu yüzden bunu sıfırlıyoruz. Kontrol sürekli tekrarla. Eğer kırmızı kaleye değer ise kim puan alacak? Oyuncu 2. Mavi kaleye değer ise kim puan alacak? Oyuncu 1. Şimdi bunları yapacağız. Hemen algılamanın içinde rengine değdi mi? Hangi renge? Kırmızı renge. Kırmızı renge değer ise veriye geliyorum. Buradan süre 1 arttırı alıyorum. Oyuncu 1'i 1 arttır yapıyorum. Burada süre yazmasının sebebi en son değişken olarak onu eklememden kaynaklanıyor. Hangi değişken en son eklendiyse burada o yazar ama oka basınca içerisinde diğerleri de gözükür çocuklar. Oyuncu 1'i 1 arttır dedim. Ve diyorum ki bundan sonra hemen yönüne dönü alıyorum. Bakın burada 90 derece yönüne dönü alıyorum ve diyorum ki buraya 60 ile 120 arasında bir sayı tut diyorum. Ki sağ tarafa doğru gidiş yapabilsin. Diğer tarafa da geliyorum. Bu tarafa da geliyor. Ay pardon. Diğer oyuncuya da geldim. Hemen kopyasını çıkarttım. Şimdi şurada şeyi eklemeyi unutmuşuz. Kırmızı kaleye deyince oyuncu 2 puan alacaktı. Geldik. Oyuncu 2'nin gol atmasına, oyuncu 1'in gol atmasına. Oyuncu 1'in gol atması için de mavi kaleye dokunması gerekecek. Mavi renge değerse de oyuncu 1 puan alacak ve bu sefer eksi 60 ile eksi 120 arasında bir sayı tutsun. Eksi 60 ile eksi 120 arasında bir sayı tutsun dedik. Şimdi bir deneyelim bakalım. Büyütelim. Bir çalıştıralım hemen. Bakalım nasıl oldu. Gidiyor. Evet. Gol yiyelim. Evet. Golümüzü yiyoruz. Şu an puan alıyorlar bakın. 2 oldu. 2-2 oldu. 3-2 oldu. 3-3 oldu. Evet. Gayet güzel çalışıyor. Tek eksiğimiz kaldı. O da süre. Hemen süremizi de şuraya ekleyelim. Olaylar tıklanınca süreyi eklemek için hemen süre 0 olsun tıklanıncanın altına aldım. Buradaki önemli nokta çocuklar, süre kaç olacak? Diyelim ki 60 saniye. Süre 60 olsun dedik. Kontrole geliyorum. Şu defa tekrarlayı 10 defa tekrarlayı buraya alıyorum. Buraya kaç dakika yazdıysam buraya da aynısını yazıyorum. 60 defa tekrarla. 60 defa ne yapacak? Geriye doğru sayım işlemi gerçekleştirecek çünkü. Ne yapacak bu? 60 defa süreyi eksi 1 arttırıp geriye doğru, yani azaltması için eksiliği arttırmamız gerekiyordu. Bir saniye bekleyecek. Ve bütün bu işlem bittikten sonra ne yapacak? Hepsini durduracak. Ve pinpon oyunumuzu bu şekilde bitirmiş olduk. Şöyle bir oynayalım bakalım tekrardan. Çalıştıralım. Hop. Heh. Evet. Gördüğünüz üzere şu an gayet gol yiyik. 2 oldu. 2-2 oldu. Zaman gidiyor. Ve pinpon oyunumuzu bu şekilde bitirmiş bulunuyoruz çocuklar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. İyi günler.